Merhaba hanımlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bol bol yapmayı unutmayın. Size şimdi güzel bir pembeden beyazdan güzel bir yelek modeli, süveter modeli, çocuk beresi örebilirsiniz bebekler için. Çok güzel yıldızlı bir modelimiz. Şöyle altına lastik yaptım. Farklı lastikler yapabilirsiniz siz. Ben böyle çok az bir lastik yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Hazırsanız bir başka iple size modelimi göstereceğim. Şöyle bir miktar sütlü kahveden 3 tane 3 sıra gitmişim. 3 sıra gittim geldim size. Şimdi model kuracağım. Bir ipimi örmüyorum. Bir ipimi örmüyorum. Bir mil başı alıyorum. 3 tane kahverengimi örüyorum. 3 tane ördüm. 1 2 3. 3 tane ördüm. Şunu örmedim. Mil başı aldım. 3 tanesini ördüm. 1 2 3 tersinden sayıp üstüne geçiriyorum. Bir mil başı alıyorum. 3 tane düz örüyorum. En sondakini alıp ikisini üstüne geçiriyorum. Mil başı alıyorum. 1 2 3. En sondaki ipimi alıp iki düzümün üstüne geçiriyorum. Mil başı alıyorum. 2 tane 3 tane düz örüyorum. En sondaki alıp düzün üstüne koyuyorum. Yani ip tığımdan da geçiriyorum. Mil başı alıyorum. 3 tane düz örüyorum. En sondakini alıp tığımın üstüne geçiriyorum. Mil başı aldım, düz örüyorum. Düz ördüm. İpimi şöyle geçiriyorum. Mil başı alıyorum. 3 tane düz örüyorum. En sondaki düzü alıp iki düzümüzün üstüne geçiriyoruz. Şimdi ters taraftan ipimi bağlayacağım. Modelimin ters tarafından bağlıyorum ipimi. İkinci ipime modelimin ters tarafından geçiyorum hanımlar. Şöyle önceden bağladıydım. Ters örgü olarak çıkıyoruz. 1 2 3. Bak şu mil başı, iki tane düzümüz var. Mil başı düz, ters olarak ipimizi, renkli ipimizi bağladık. Ters olarak gidiyoruz. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi pembemizi geri döndüğümüzde modelimi tekrar kuracağım. Sütlü kahvemi başlayacağım. Şöyle hızlı yaptım. Şimdi bunu örüyorum. 2 3. Yani örmedim onu, en sondaki şöyle tepesine geçiriyorum. Milbaşı alıyorum. 1 2 3. En sondakini alıp üzerine geçiriyorum. Aynı işlem devam. 1 2 3. Şöyle en sondaki düzü alıyorum. İki düzümün üzerine geçiriyorum. Milbaşı alıyorum. Şöyle iki düzümüzün üstüne atıyorum. Şöyle milbaşını aldım. 3 tane düz örüyorum. Tepesine atıyorum. Milbaşı alıyorum. Şöyle iplerimi 3 tanesini ördüm. En sondakini alıp ikisini üzerine geçiriyorum. Tepesine aldım. Şöyle 1 2 3. Üzerine milbaşı alıp düz örüyorum. En sondakini böyle modelimiz oluşuyor. Tersimizi kahverengiyle gidiyorum. Tersimiz düz olaraktan çıkıyoruz hanımlar. Şöyle tersimizi hep ters olarak gidiyoruz. Tersimizi ters olarak sonuna kadar gittik. Çevirdiğimde modelimiz böyle bak. Mini minnacık. Bu rengi de güzel oldu. Çok güzel oldu. Gül gül. Şimdi size böyle, şimdi şunu örmüyorum. Bir pardon. Örmediğimi oraya bir tane milbaşı alayım. Modelim denk gelsin diye 1 2 3 tane kahverengi örüp üzerine geçirdim bak. 1 2 3. Modelimiz hep bunu tekrarlıyor. 1 2 3. Hepsi bu modelimizin. Modelimiz aynı tekrarlıyor. Siz ip değişikliği de yapabilirsiniz.
Üç renkte yapabilirsiniz. Sade renkte yapabilirsiniz ama böyle model renkte güzel oluyor. Sade de güzel olur da fark etmiyor. Böyle tombik tombik olmuyorlar. 1, 2, 3. Bu modelimiz bu ipimize de çok yakıştı. Şimdi pembemizden tersimizi gidiyoruz. Ters olarak pembemizden hep düz olarak gidiyorum. Sonuna kadar. Tersimizi düz olarak ördüm hanımlar. Şimdi size model kuracağım. Bu düz, düz, düz. En sondaki bu en sona geldiğinde de bunu alıyorsunuz. Tepesine böyle geçiriyoruz. Şimdi mil başı alıyorum. 1, 2, 3. Örneklerimiz hep birbiri üstüne olmuyor. Çapraz oluyor. Bak. Modellerimiz üst üstüne olmuyor. Şöyle gidiyor yan yan. Böyle üstüne üstüne böyle güzel bir model. 1, 2, 3. En sondakini alıp ikisini üzerine geçiriyoruz. Mil başı aldım. 1, 2, 3. En sondakini alıp ikisini üzerine geçiriyoruz. Mil başı alıyoruz. 1, 2, 3 tane düz örüyoruz. En sondakini alıp ikisini üzerine geçiriyoruz. Modelimiz çok kolay, basit, gösterişli bir güzel model. 3 üzerinden geçiriyoruz. Modelimiz böyle hanımlar. Çok güzel bir modelimiz oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bol bol bekliyorum. Bak modelimiz. Bu büyük, bu da küçük. Pembe ile beyaz da güzel oldu. Bu renk de güzel oldu. Çok güzel bir modelimiz oldu. İnşallah sizin yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.